Basenlerim ve bacaklarım çok kalın, ne yaptıysam bir türlü inceltemedim diyorsanız, östrojen hormonunu dengeleyerek basen ve bacak incelten kür tarifim. Bir bardak sıcak suya zerdeçal, karabiber, bal ve elma sirkesini ekliyoruz ve 10 gün boyunca akşam yemeğinden 2 saat önce içerek basen ve bacaklarımızı günden güne santim santim inceltiyoruz. Uygulamayı ve bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın.